Sağlığın korunması, yaşamın sürdürülmesi için olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi beslenme, fiziksel aktivite ve egzersizdir. Egzersiz düzenli yapılmış fiziksel aktivitelerin tanımlanmasıdır. Gündelik hayatımızda kanserden korunmak için mutlaka fiziksel olarak aktif ve egzersiz planlamalıyız. Biz şunu biliyoruz ki kanser egzersizi sevmiyor. Egzersizin önleyici etkisi olduğu ile ilgili yapılmış son araştırmalar bize egzersiz yapmanın ve fiziksel aktivitenin kanseri önleme ve kanser tanısı aldıktan sonra da iyileşmemiz üzerinde önemli ölçüde tedavi edici etkileri olduğunu ortaya koymaktadır. Son yapılan araştırmalarda bel çevresi 80 santim olan kadınlarda ve düzenli alışkanlığı olan kadınların kanser hastalığına yakalanma riskinin azaldığını ortaya koymuştur. Biz bunu biliyoruz ki mutluluk hormonu ile beraber her türlü stresten de egzersiz sayesinde uzaklaşıyoruz. Aklımızdan çıkarmamamız gereken konu şu: haftada 150 dakika ile 300 dakika en az egzersiz yapmalıyız. Bunun içerisinde yürüme en kolayı, en kolay yapabileceğimiz. Bir kuşun kanadını düşünürsek beslenme ve egzersiz kuşun kanatlarının birbirinin tamamlayanıdır. Onlardan herhangi bir tanesinde eksik yaptığımızda kuş istediği şekilde uçamayacaktır. Eğer düzenli ve sağlıklı yaşamak istiyorsak en az 5000 adım, yağlanmamak istiyorsak 7500 adım, sağlıklı daha iyi yaşamak istiyorsak 10.000 adım atmak zorundayız. Bunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Bir de bunun içerisine direnç egzersizlerini eklersek bizim kanser hastalığına yakalanma riskimiz de ortadan kalkacak. Şunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamalıyız. O sizi bulmadan siz onu bulun.